Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere başlangıç seviyesinde kolay şarkı melodileri en basit haliyle nasıl çalınır onu göstermek istiyorum. Anlatıma geçmeden önce klarnetin üzerindeki nota yerlerini bilmeniz veyahut da ezberlemeniz sizlere çalım kolaylığı sağlayacaktır. Dilerseniz öncelikle bunları öğrenelim, daha sonra anlatımıza geçeriz. Klarnetimizde en üstteki notamız, yukarıdan başlayacak olursak la notamız. La notamız ön taraftaki en üst perde tırnağın yanıyla bastığımız zaman la sesimiz oluşuyor. Daha sonra boştan hiçbir şeye basmadığım bir sol notam var. Daha sonra sadece arka deliği bastığım fa diyez. Arka delik kapalıyken ön taraftaki en üst deliği kapattığım takdirde mi. Daha sonra sırasıyla ikinci deliği de kapattığım zaman re. Üçüncü deliği kapattığım zaman do. Dördüncü deliğimiz si. Beşinci delik la. Altıncı deliğimiz sol. Sağ küçük parmağımla ikili kelebeğin alttakine bastığım zaman fa. Son olarak da üçlü gruptan deliklere en yakın olan bastığım zaman mi. Nota yerlerini öğrendikten sonra şimdi şarkımıza geçebiliriz. İlk şarkımız Öğretmenim Canım Benim. Bu şarkımızda lütfen dikkat edelim. Mi'yi basarken sağdaki üçlünün ortasında fa notasını basmaya lütfen dikkat edelim. Bölümleri ayıracak olursak ilk cümlemizde şöyle diyor. Do, do, re, mi. Küçük bir nefes. Mi, fa, mi, re. Yine nefes. Re, mi, re, do şeklinde şöyle. Daha sonra re, mi, fa, sol, mi, la, sol, mi, fa, re. Re, re, mi, fa ne diyor? Sen bir ana diyecek. Mi, mi, fa, sol, la, sol, re, mi, fa, mi, re, do.
Daha sonra okut öğret diyeceğiz. Mi sol, mi sol, re mi fa mi. Re mi fa sol fa mi re do. Tamamını çalalım. Şeklinde çalabiliriz. Bir diğer şarkımız Müslüm Gürses'in Seni Yazdım Kalbime. Yine burada da bölümleri ayıralım. İlk cümlemizde şöyle diyor. Burada yine fa natürel basacağımıza lütfen dikkat edin. Mi basılıyken sağdaki üçlünün ortası. İlk cümlemiz mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si. Daha sonra re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la. Si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, la, fa. La, si, la, sol, la, sol, fa, sol, la, fa, mi. Bir araname yapılabilir. Mi uzattıktan sonra mi, fa, sol, la, si, do, re diyeceğiz. Daha sonrasında cümlemizde mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si.
Daha sonra re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la. Si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, la, fa. La, si, la, sol, la, sol, fa, sol, la, fa, mi. Tamamını çalacak olursak. Bir diğer şarkımız Ben Bir Göçmen Kızı Gördüm. Burada da bölümlerini ayıralım. İlk cümlemizde şöyle diyor. Mi, fa diyez, sol, la, fa diyez, sol, mi, re. Mi, fa diyez, sol, mi, sol, fa diyez, fa diyez. Mi, fa diyez, sol, la, fa diyez, sol, mi, re, mi, fa diyez, re, do, si. Tamamını çalacak olursak.
Şeklinde çalınabilir. Bu ve buna benzer videoların devamı için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Hepinize keyifli çalışmalar dilerim.